Şu ürünlerin bugünden itibaren imhasını kendimiz yapacağız.
Küflenme söz konusu. E, tarih geçmemesine rağmen görüyorsunuz e, ürünler şu anda küf içerisinde, bunlara e, el konup tutanakla e, el konulacak, imha edilecek ve akabinde ceza işlem uygulanacak.
Ufka bu taraftan on ikinci yirmi beş tarihli.
üç yüz. X bir kişi aldı ve bundan zehirlendi. Bu tür durumda ne yapacaksınız?
Geçen ay geçti. Bunu aldım ve gidiyorum. Geldim kasaya, bip yaptım. Parasını ödedim ve gittim. Satılmaması gereken...
Müşteri buradan alacağını oradan mı alacak beyefendi?
Evet, oradan alacak. Ben müşteriyim. İstediğim yerden alabilirim.
Tamam arkadaşlar, şey arkadaşım
Ürün zaten burada, ürünün yeri burada değil mi ama?
Sattığınızı söylediniz ya.
şimdi e, no, normal şartlarda bunlar dolapta olmaması gereken ürünler. Düşünün, ben müşteriyim.
Şimdi zaten şöyle bir şey var.
Kasada.
Ben bunu fileye girdikten sonra zaten atıyorum çöpe.
Ben katılıyorum sana ama bunu atman gerekiyor.
Ama bak arkaya koyduğum için zaten satışta olmadığını söylüyorum.
Nereden biliyorsun abi? Şimdi şöyle bir şey.
Onu zaten ben öyle değil.
Bir dakika abi, bir şey söyleyeceğim sana. Bana şunu söyleyebilir misiniz?
Yeri belli diyorum yani reyonda.
Bakın, bana şunu söyleyebilir misiniz? Bir şey. Şimdi burada bu sucuğu aldım.
Bu en arkadaki üç tane de aynı mı?
Tamam.
Bir tane aldım.
Tamam.
Arka taraftan da sizin bahsettiğiniz konudan da bu yoğurdu aldım. Kasaya geldim. Sizin beyanınıza göre kasaya geldim. Kasada bunun iki ürün geçer mi geçmez mi sizce?
Ben geçmem.
Nereden bilelim geçmeyeceğinizi?
Ya koyan benim.
Ya koyan sensin. Bayan geçti ve bunu bir bu mutfağa, bir vatandaşın mutfağına ulaşmış ve vatandaş bundan zehirlenmiş. Olamaz mı?
Tam olabilir de ben zaten satmıyorum.
Burada şey olan
Gibisinden.
denetimde herhangi bir olumsuzluğa rastlamadık. Bu konuyla ilgili arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.